Hoşgörü ve mağfiret ayı olan Ramazan'ı tamamlayarak bayrama kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramlar dargınlıkların ve küskünlüklerin son bulduğu kaynaşma, barışma ve sevgi günleridir. Bu düşünceden hareketle tüm dargınlıklarımıza son vermeli ve bu hoşgörülü bir şekilde sevgiyle buluşmalıyız. Geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bayram günlerinin faziletini aşılamalı, onları da bayrama en güzel şekilde hazırlamalıyız. Bu vesileyle Ramazan Bayramı'nın ülkemize birlik ve beraberlik, sevgi, barış, kardeşlik ve huzur getirmesini diliyorum.